Oley be, yılın en sevdiğim zamanı geldi. Diğer üç mevsimin sultanı terlik mevsimi. Merhaba ya mevsimi terlik, merhaba. Terlik giymenin sınıf farklılığı, sosyal statüsü yoktur. Terlik evrenseldir. İnsanlığın ortak noktasıdır. Terlik giyerek Amerika'yı bile ülkenizden defedebilirsiniz. Bu kadar terlik dendi. Bir anne olarak anne terliği şakası da yapabilirim tabii. Ama klişe. Neden çocuklarımızı terlikle dövelim? Artık yeni eğitim metotları var. Mesela Montessori. Çok faydalı.
Benim ahlakıma ters. Avrupalı değilim ben.
Çocuk kendi işini kendi yapmalı. Alsın terliğini kendine vursun. Yaz konusu sadece terlikle bitmiyor tabi. Erkeklerin göbek diz arası tesettürüne bile uymakta zorlanıp kısa şort giydiği bugünlerde bizim başka dertlerimiz de var. İşte sadece başörtülü kızların anlayacağı beş yaz problemi. bir. İçine su dolarak seni önce balon gibi şişirip yüzmeye çalıştıkça da aşağı çeken hakiki şeriat mayosu yüzünden yüzme yeteneklerini yeterince sergileyememek. Normalde ben hızlı yüzerim. iki. Rüzgarda uçuşan eteğin içinden bacağın görünmesin diye tayt giymek zorunda olmak. Ama etek uçuşunca o taytlı bacağının da görünmemesi lazım. Hayır, zaten taytlı bacağımız görünecekse direkt taytla çıkardık zaten, yanlış mıyım? Problem uçuşmada. Eteğin altına ağırlık bağlamak, içine tayt giymekten daha mantıklı bence. üç. Yatılı misafir gelince ya da namahrem erkekle aynı yazlıkta kalınca uyurken bile tetikte başörtülü durmak. O başörtü o kadar uzun süre kafada kalır ki artık saçlar oksijensizlikten daha da kararabilir.
Ya bırakın bu olayı ya.
Saçı beyazlayanlar denesin bu arada. Belki de kararır geri. Gerçekten saçma sapan <laughs> fikirler. Şu an kafamın içinde beyin yerine vantilatör takmak istiyorum. Daha işlevsel olurdu. dört. İnce keten kıyafetlerin iç göstermesi. Tesettür markalarının ürettiği kıyafetlerin naylon olduğu için iç yakması, hatları belli ediyor diye kat kat giyinmek, bu sefer de terden ıslandığı için hatlarının belli olması. Hatta terden başörtün o kadar ıslanır ki eve geldiğinde dışarıda yağmur mu yağıyordu diye sorabilirler. beş. Yurt dışında herkes bikiniyle denize girerken benim haşemamın ortama girişi.
Duran emmi geldi deyiver kızım.
Duran emmi isminde bir beyefendi geldiler efendim. Alo. Kapandı.
Emmi?
Kışın arada kaynıyordu ama yazın gittiğim Avrupa'da üstüme şöyle bir tişört giyebilirim. Hayır, rahibe değilim, hiç olmayacağım. Tesettür mayosu sorununa çözümümü açıklıyorum. Bildiğin tüm tesettür mayolarını unut. Çünkü ancak o zaman benim fikrimi beğenebilirsin. <laughs> Suya girince vücuda yapışan, sudan çıkarken ipini çektiğinizde hem balon gibi şişip üstündeki bütün suyu atan hem de hiç yapışma olmadan rahatça gezebileceğiniz bir sistem. Paraşema. Vay efendim, tesettürlülük hep dert mi? Ben tesettürümü gururla taşıyorum, çok seviyorum dediğinizi duyar gibiyim. Kulağım çınlıyor. İşte sizin için sıcak havalarda tesettürlü olmanın beş avantajı. bir. Güneş koruyucu krem olmuş kaç para? Tüm vücudunu süreceksin, hemen bitecek. Bir sürü masraf. Ama tesettürlü sadece el ve yüzü azıcık sürdü. Bütün bir yazı bir güneş koruyucuyla çıkardı. Peçeliler ondan da kurtardı. Hadi yine iyisiniz peçeliler.
iki. Deniz soğuk da olsa üşümezsin. Çünkü üstün kalın. Ayrıca denizdeki piranalardan, deniz analarından, karada da sivrisineklerden, yani tüm vahşi ısırıklardan korunursun. Mesela okyanusta yüzüyorsun, bir yerin kesildi. Kanım suya karışacak da köpek balıkları kokusunu alacak diye endişe etmene gerek yok. Çünkü haşeman var. üç. Feracenin içine buz kasetleri ve vantilatör koyarak en ferah gezen sen olabilirsin. dört. İstediğin an namaza durabilme konforu. Tabi abdestin varsa. beş. Cehennem daha sıcak. Cehennem çok korkunç ya. Bir korku filmi falan izleyince ben hep onu düşünüyorum. Mesela zombi zebaniler falan. Tatil deyince aklına ne geliyor? Leğenden yat tatiline serinlemenin bin bir türlü yolu var. Bence hepsi tatil. Lisedeyken biraz idealistim. Tatile gidelim diyenlere şöyle diyordum. Doğada tatil yoktur. Tatil kelimesinin köküne bakın. Atıl olmak. İşlevsiz olmak yani. Müslüman atıl olmaz efendim. Hayır. Yorulduğunda başka işe koyul. Ben tatile karşıyım. Bilesin serinlemek yok İslamlıkta, serinleyen kısmısı ancak gevurdur. Eski Elif'i sevgiyle kucaklamakla beraber şöyle sessiz sakin bir yerde denize girmek, dalga sesini, ışık yansımalarını, tuzlu suyu hissetmek harika bir şey.
Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde.
Ve üstelik çok çaba ve çalışma gerektiriyor. Asla atıl olarak ulaşamazsın buna. Planlamalara ve araştırmalara çok önceden başlamalısın. Mesela sabah sıfır altı otuz sekizde sabah namazına mütakip sahil boş olacak.
Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Sen uyursan herkes ölür.
Tabi güneş denizi daha ısıtmadığı için soğuk olacak. Neyse ki sen uzun kollu uzun bacaklı giyindiğin için üşümeyeceksin. Kolayca gireceksin. Güneş yükselirken birileri sahile gelmeye başlayacak. Denizin girişine portatif bir dilsiz uşak yapacaksın. Hiç kimse o ıslak yapış yapış haşamayla seni görmeden havluyu oradan alıp öyle çıkacaksın. Ha, deniz bana yetmez. Kadınlara özel su kaydırağı da olmalı. Her acıktığımda yirmi dört saat yemek çeşit çeşit önüme gelsin dersen dostum, senin aradığın cevher muhafazakar otel. Aramızda kalsın, liseli Elif'e söylemeyin ama ben muhafazakar otellere bayılıyorum. Altından ırmaklar akan kaydırakları, çeşmelerinden akan çikolata ve ballarıyla adeta dünyada bir cennet fragmanı. Ve gerçek cenneti kaybedeceğim stresi de yok. Gerçi teyzelerle saunaya girersen rabıtaya denk gelebilir ve kabir hakkında bir sohbetin ortasında kalabilirsin. Altın varaklı bir yazıyla israf etmeyiniz ayetinin yazılı olduğu açık büfede bir kendini sorgulayabilirsin. Ama bu otellerde gerçekten hiçbir şey israf edilmez. Çünkü dünden kalan yemekleri böreğe, salataya falan çevirip tekrar koyuyorlar. İsraf mı olsun? Bu tarz otellerin namazını seferi kılıp kısaltmak istemeyenler için mukim imam bulundurmak gibi akla hayale gelmeyecek hizmetleri vardır. Akşam konsere gelecek olan şarkıcılara normalden daha tesettürlü kıyafetler giydirilir.
Mesela siz hiç İslami Serdar Ortaç konseri gördünüz mü? Yanında dans eden kızlar semazen olmuştu. Kardeşim ne anlatıyorsun, evdeyiz, tatile mi gidebiliyoruz diyorsan bu yaz yapman gereken üç şey. bir. Kalkıp mutfağa gidip buzdolabını açıp şöyle bir serinleyip geri yatmak. iki. Camın altına yere yatıp perdenin rüzgarda oynamasını izlemek. Stor perden varsa deneme bile. Çok gıcık. üç. Leğene soğuk su doldurup kafanı içine sokmak. Bunu kesinlikle ipek başörtüyle denemeyin. Senin yaz problemin ne? Yorumlara yazmayı unutma. Yorumlardan seçtiğim üç kişiye imzalı kitap gönderiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.